Var. Instagram sayfası var. Lütfen hepiniz onu takip edin. Instagram sayfası üzerinden e, yerel ürünleri Emine Erdoğan hanımefendinin programına katılmıştı kendileri. E, gittim, davet ettim ve sağ olsun davetimizi kabul etti.
Dilek Hanif konuğumuz. Hoş geldiniz.
Benim aslında bu sektöre girişim e, ailemle. E, annemin bir mağazası var. Annem benim bildim bileli, yani kendimi bildiğimden beri hep çalışan bir kadındı. Dolayısıyla çalışan bir annenin çocuğu olarak. Bu böyle başladı. Ama şurada da bir şey eklemek istiyorum. Buraya gelişimden sonra öğrendim ki aslında e, bu bugün de gittim hatta ziyarete. E, çok daha önceki yıllarda Tokat'ta e, annemler İstanbul'a gelmeden önce burada bir e,
Hani bize ailenin daha en dibine, annem daha çocukmuş düşünün, ben altı yedi yaşındaydım diyor. Olayı öğrendikten sonra anneme sordum. O zamana kadar da bana hiç bahsetmedi böyle bir şeyden. Hani ben bu kadar bu işle ilgiliyim. Tokat'a geldim gittim. Demedi ki bana işte benim büyük halam şöyledir böyledir. Sizden bana bu haber gelince kıyafeti bulduk falan diye o zaman sordu. "Aa, tabii dedi, benim dedi halam dedi orada bütün herkesin kıyafetini dikerdi. Tokat'ta bir numaraydı dedi. <laughs> Ben dedim insan bunu bana söylemez mi?
Evet.
Hakikaten ben bugün işte Dior'lar, Chanel'ler birçok markayı görüyoruz tabii ki, yani işimiz gereği de takip ediyoruz. Onun üzerinde kullanılan kalıplar, yani bugün o kalıpları kullanıyorlar ve onun için çok şaşırdım zaten. Yani onlar o, o yaşta e, gidip de yani zaten öyle bir imkan yok.
Evet.
Paris falan moda haftası bile yoktu o zaman. Yani onu e, o zaman yapmış. E, çok hakikaten e, büyük şaşkınlık ve mutluluk yaşadım.
Bugüne kadar en fazla destek verdiğimiz bir ve mekansal dönüşümde e, sebep olduğumuz bir alanda bu etkinliği düzenliyoruz. E, Sulu Sokak'ta e, çok fazla eserde hem onların projelendirilmesinde hem de uygulamasında e, desteğiniz oldu. Bu desteğinizin olduğu alanda e, bugün bizim geleneksel el sanatlarımızın e, ticarileşmesi, e, önümüzdeki dönemde farklı yorumlanması için neler yapabileceğimizle ilgili e, Dilek Hanif Hanım'la e, biraz önce Olgunlaşma Enstitüsü'nü ziyaret ettik ve bundan sonra ne yapabileceklerimizi sizlerle beraber istişare etmek üzere buradayız.
Ay, ay inanmıyorum. Ya biz kumaşını tutturamadığımız için ancak bu kadar ben tuttum. Çünkü bu kadar ulaşamadım.
Bu aslında ben öğrendikten sonra bu olayı sordum ona. Dedim ki ya böyle bir şey varmış, hiç bahsetmedin. Tabii dedi, benim dedi büyük anam İstanbul'a geldikten sonra artık hani bırakmış. Onun aklına gelmemiş bana söylemek. Dedim insan söylemez mi?
Halamın e, burada Tokat'ta bütün Tokat kadınlarının kıyafetlerini diktiğini öğrendim.
Tokat'ta e, annemler İstanbul'a gelmeden önce burada bir e, halam, yani benim büyük halammış. Halamın e, burada Tokat'ta bütün Tokat kadınlarının kıyafetlerini diktiğini öğrendim. Ve dolayısıyla e, hatta şimdi olgunlaşmada da gittik, ziyaret ettik, sağ olun, var olun, onu replikasını yapmışlar. O günden bugüne kalmış, onu gördüm ve inanılmaz bir kalıp tekniği, dikiş tekniği kullanılmış o zamanlarda. E, demek ki hayatta hiçbir şey tesadüf değil. Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın e, davetlisi olarak geldim. İyi ki de geldim. Gerçekten e, Tokat'a daha önce gelmiştim. Bu sefer çok daha farklı e, yerlerini gezebilme fırsatı buldum. Çok güzel bir söyleşimiz oldu. E, ve e, aslında el sanatlarıyla ilgili merkezi gezdim. Halk Eğitim Merkezi'ni. E, olgunlaşmayı gezdim. Olgunlaşma geçen geldiğimde görmemiştim. İnanılmaz güzel e, ayrı ayrı bölümlerde farklı el işleri var. E, hayran kaldım yapılan çalışmalara. Ayrıca bu vesileyle de herkesi, emeği geçen herkese tebrik etmek istiyorum. Benim e, daha sonradan öğrendim bunu. E, annemin halası e, yıllar önce buradan gitmişler. Yani altı yaşına kadar Tokat'taymış. Dolayısıyla ve onun halası da buradaki bütün e, hanımları kıyafetlerini o giydirirmiş. Hem tasarımlarını yapıyormuş hem de dikiyormuş. E, sonradan öğrendim bunu. Bu o da Tokat'ta sağ olsunlar olgunlaşmaya e, birisi annemi tanıyan ya, ya da annemin halasını tanıyan e, bir ailenin e, getirmesiyle olgunlaşmaya onun yaptığı elbiseleri o şekilde e, haberim oldu. E, onları görmüş olmak da ayrıca benim için inanılmaz mutluluk vericiydi. Düşünsenize hani yıllar önce yapılmış e, ve ben bu ana kadar da bilmiyordum. Tokat'ta böyle de ayrı bir bağım oldu. O yapılan işleri gördüm. Yap, o, o, o zamanki o kalıplar falan, inanın bugün çok dünya markalarının yaptığı kalıp çalışmalarını yapmışlar. Hakikaten hayranlık vericiydi. E, valla kalıbı aldım <laughs> götürüyorum İstanbul'a. E, gerçi e, onu birebir e, biraz daha kendime göre e, renove edip e, tekrardan tasarlayacağım. Ama onun dışında Tokat'ta burada yapılan el sanatlarıyla ilgili de e, farklı çalışmalar yapmayı düşünüyorum.